Bak o Aytekin'in oraya gideceğiz. Oradan şöyle döneceğiz. Aslında buradan gitsek. Biraz daha aşağı inek abi ki.
Ha burada daha iyi aslında.
Bak.
Orası dik. Ha bura az mesafe var.
Şimdi dur ki bak bak. Ben sana ne diyeceğim? Şöyle git ki yan dönek ki mesela.
Ama bura çok ya.
Biraz daha gidin ki oradan öbür tarafı rahat gidersin.
Abi bak. Yan yan ne kadar yan dönersek.
Ya burada yan yan git.
Yani çamın altından şey, altından dönebilirsin zaten.
Zaten burayı.
Buradan abi buradan dik vur ha.
Ya böyle ben diyorum böyle yan fitil gidelim bak.
Ha tamam.
Şimdi bak Hakan. Heh. Heh. Hakan bir yer değişecek mi? Abi ne kadar yan gitsek rahat gidersin. Biliyor musun? Heh. O zaman hiç indirmeden direkt yan gideceğiz bak.
Aynen aynen. Bu, burada indirme sıkıntı.
Hadi.
Tamam.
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 Abi geçmiş olsun.
Ön ipi çekin.
İpi çekebilir miyiz arkadaşlar?
Var mı kimseden şikayeti?
Tuncay.
Şikayetim mi? Evet.
Var tabii.
Ben kendi kendimi yedim. Nasıl şikayetçi olayım?
Abi
Kendinden var mı şikayeti?
Şurayı indirecek misin?
Şikayetçiyiz.
Yok yok.
Kendi kendimi yedim. Kimden şikayetçi olayım?
Ha, ha, oranın
Neyse hadi geçmiş olsun abi.
Şurada indirsen kırmasın orayı.
Elinize kolunuza sağlık.